Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lanetli bebek oynuyoruz. En başından. Arkadaşlar şimdi e, öncelikle kanalıma şuradan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. O zaman e, hiç vakit kaybetmeyelim bence. Direkt videoya geçelim. Diyor ki karanlık fısıltılar güncellemesi. Bilmem bir şeyler bir şeyler. Oyunu e, bak ben baştan başlamak istiyorum. Kara Kedi'den değil. Daha önce oynadım bu oyunu. Ama buradan başlamak istiyorum. Bunun bütün bölümleri gelir de gelir, gelir de gelir. Açılışı neden böyle onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Şimdi daire onu bul diyor. Daire on bakalım nerede? Arkadaşlar daire onu bul. Evet. on. E on kilitli. Daireye gir. Saksının altını kontrol et. Bu arada bu oyun değişmiş. Böyle değildi, haberiniz olsun. Böyle başlamıyordu. Aha, anahtar burada. Git lan pislik sahası. Lan git. Heh. Gel bakalım anahtarcığım. Seni hemen şu şekil açalım. Hadi bakalım bakıcılık başlasın. Birinci gece, birinci perde. Dede bu ne lan? Oyunun ilk başından direkt bunu yapmaları. Şarjım atmış. Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Of, çok sıkıcı. Haydi ama ya. Evet, birinci gece başlamak için buraya bas. Bastım. Umarım başımıza çok kötü şeyler gelmez. Ne diyor? Bakın görevler şu yanda yazıyor. Gösteremiyorum. Dur. Şu yanda görevler yazıyor. Haberiniz olsun. Şimdi buzdolabından bir boronu al. Evet, mutfağımızdan hemen. Bu arada ben bu oyunu daha önce oynadım ama oyunu bitirmediğimi buradan açıklamak isterim. Al bakalım git. Heh. Abi sen direkt altına yapmak zorunda mıydın? Sen direkt altına yapmak zorunda mıydın? Otur böyle. Şimdi bak uslu dur, ben bezi getireceğim. Çocuğum sen nasıl gittin öyle? Baba bak bakışa bak. Heh. Bebeği yatağa götür diyor. Bebeğin odasına hemen götürelim bebeğimizi. Uyuşunda büyüsün anne. Tapı tapı yürüsün anne. Misal kitabını bul okuyayım. Masal masal. Okuyalım çocuk. Geldi masalı.
<clears throat> Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla altın bahçe kapısından geçtiler güzel ağaçlara bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Evet, şiir okudum. Sana çocuk masal yerine. Ne diyor? Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Çıktım, kapıyı kapattım, gidiyorum. Kanepede T V izle, yani televizyon izle. Televizyon. Şu ruhu bir kurtarayım şöyle. Ay, televizyon izleyerek uyuyayım. Aa, bu tost ne güzel almış. Böyle bir şey değil. Bakın arkadaşlar, şimdi sipariş gelecek. Bak bebek, sen neden uyanıyorsun? Gidelim hemen. Ah, bebek uyandı, hemen bakayım. Allah Allah. Uyanmasana evladım. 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 Ne oldu? Lan? Abi beni niye boşuna yoruyorsunuz bu merdivenlerde? Yaşlı başlı kadınım ya. Gel buraya mı? Bebeği yatağa götüreceğim. Sen nasıl gittin oraya? Emekleyerek mi gittin, bezle mi? Söyle lan. Ne diyor? Eşeği doğru peluş. Kedi masalını okuduysak kediyi verelim bence. İster misin kedi? Bak sana kendi oyuncağını vereceğim. Ha, bunlar kendi oyuncağı. Sonunda rahatladım yani. Yani. Bu ses neydi? Lan ben bu kapıyı örtmedim. Uyuyorum. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de bence ben bakıcı gibi konuşacağım. Yok yok, hatta hem bakıcı gibi konuşacağım hem de e, normal çekiyormuş gibi konuşacağım video. Ay uyuyayım azıcık şurada, yaşlı başlı kadınım ya. Ay televizyona bak be. Ananı. O ses ne? Neyse. Piş, piş. Açalım. Azimere ben, azirim ben. Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Arkadaşlar nedense sürekli reklam giriyor. İkinci gece. Hadi bakalım ikinci gecede neler olacak. Ay uyumuşum. Ananı kuşum ne yapıyorsun sen, niye yanıma uçtun? Kuşum yanıma uçtu. Dur bak göstereceğim size. Saçım çok kötü ama.
Bakar mısınız kuşuma? Abi yanıma birden uçunca çok korktum. Oh. Hatta böyle oynayacağım. Ama kamerayı kapatıyorum. Bu niye bu kadar küçük bir tane? Biraz büyütsek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maviş telefon üstüne çıkmasan çok sevineceğim ama. Evet arkadaşlar. Buzdolabından hemen şöyle Aa, kasıyor lan. <laughs> O an ne oluyor? Ne oldu? Bir dakika, ben şu gözlerimi bir kapatayım. Evet. Şu an Maviş'le birlikte oynuyoruz. Biberonu bul diyor. Ha, şuralardan bulacağız. Maviş, gerçekten çok güzel yardımcı oluyorsun bana. Tebrik ederim seni. Tamam. Tam kapıyı açtım Maviş gagasıyla. Tamam Maviş. Tamam. Şimdi biberonu bebeğe verdik Maviş. Ne yapak bu bebeğe? Bak bak bak. Dur dur, sen sıçtın bak, ben sana cezalan. Hoppala nennike nennike nennike. Tamam tamam tamam. Al bakalım götü yemiş seni. Bebeğin altında işleyelim. Aşkım duy Maviş, duy Maviş. Bir şöyle bir şey alalım. Maviş çok geçiriyor <laughs> gençler. Lan. Lan bez gidiyor Maviş. Gel buraya yaşlı başlı kadınım. Beni yordutma, mutfağa niye giriyorsun? Her yeri dağıtmış bak. Onu indir kafandan. Aa, gel buraya gel.